Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dream League iki bin on dokuz oynuyoruz. Arkadaşlar sizlerle önceden bir ay önce video çekmiştim. Şimdi dedim ki bir ay önce video çekmiştim, şimdi çekeyim. Çekiyoruz beraber. Ve kadromu göstereyim. Bugün diğer forvette Umut Berkay Şanlı. Sağ kanatta Emirhan Nevik, sol kanatta ben. Sağ kanatta Abdülsamet Yılmaz. Diğerleri zaten Neymar, Marcelo, Van Dijk, Ramos, Dani Alves bir de Muslera. Arkadaşlar geç bir maç atalım. Arkadaşlar bu arada ben elit kümedeyim. Yani güzel oynayanların, yani güzel takımların. Verdi Sezgin. Sezgin verdi. Şanlı. Şanlı. Öldürdüler ya. Evet, devam edelim. Verdi. Samet Yılmaz. Abdül. Korner. Gol olsaydı güzel olurdu. Çok güzel röveşatayı kalktım. Normalde güzel gol olurdu. Ama az bastım. Hadi şu Mustafa Eymen'e atarsa güzel olur diyecektim. Atamadı. Ah, nasıl dışarı avut ya. Hadi, hadi yaptı. Hoşlandı. Nasıl ya? Devam ediyoruz.
Ben ne yapayım? Messi şuraya oynat. Hmm. Gomis neden kal? Yine şuraya. Cavani buraya. Ronaldo yeter mi? Ah. Şunu Ronaldo'yla düştü. Ya da evet, Ronaldo güzel. Neymar Sezgin. Hangi kaleye atacaktım ben? Hı, bu kaleydi. Onda az kalsın tutamıyordu arkadaşlar ya. Neyse başla. At. Sergio Ramos. Hadi Messi. Ah ya. Neyse ben bu maçı dört bir beş bir yaparım. Neyse, bakın şimdi beş bir olur. Ama Ronaldo oynamayı oynamayı unutmuş ya. Sol vuruş. Biter diye yaptım ama bitmedi ve iki bir saniyesinde. Devam edelim şimdi. Ne diyor sana Ronaldo? Bir pazar. Ve üç bir. Hadi. Onu atacak lan. Nedense durduğunda topu alamıyoruz. Ah ya. Kötü vurdu. Neyse. Güzel.
Hadi. Of, bayağı iyi. Şu an arkadaşlar bakın. iki Ronaldo, iki de Şanlı attı yani. Bir tane Ronaldo, bir tane de Şanlı atarsa Şanlı. Ronaldo. Of, doksana. Bakın. Ah, basamadım ben ya. Muslera'ya ver. Keşke bir serbest olsa. Muslera'yla. Yoksa ben dememiş miydim iki bir ya da ay dört bir ya da beş bir bitecek. Bakın hala birinci bölüm. Tamam. Güzel kalecim. İyi. İyi de alayım. Tamam. Şimdi Samassa'yı al kaleye. Şimdi başka yok zaten. Gel. Gel. Nerede? doksan sekiz. dokuz nokta üç. Bir tek neleri kötü? Hız de Dayne Hız H H Z N Y bir de şut. Neyse. Mesela bakıyoruz ya. Manchester United, Lille, Paris, Tottenham, Arsenal, Juventus, Chelsea, Manchester City, Madrid, Manchester United, Roma, Barcelona, Lyon, Liverpool, Sevilla ama Milan bir de Madrid. Ben şu an arkadaşlar bakın şu an en fazla golü kim atmış? Hmm.
Dedi Williams'ı Agüero. Yavaş. Mükemmel bir forvet arıyorum. Şimdi bu maç üç dört tane atabilirsem kazandım. Hadi. Koş. Bu benim. Çünkü on numara. Evik verdi. Şanla. Bak şuna versen iyi. Yürü. Gel. Köşeye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Seni. O adam pas verdi. Evet Yılmaz hadi. Paslık geçsin. Ön arka yapıştır. Ah ya. Ah ya, geçmedi. Koşsana. Koşmuyorsun. Daha benim atmam lazım gol. Çıktı işte ya. Coştur. Bir penaltı yapacağım. Golüm tutucu. Olmadan ikinci yarı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Koş. Hadi. Adamı öldürdün. Aç ortayı. Bu nasıl bir orta ya? Kaleci.
Başlattı. Bir salsaydı ne güzel. Uçtum hadi Sezgin. Sezgin alacak. Baran'a, Baran'da doksana. Yani Yılmaz doksan. Bir de sevinmişim. Bir de Varan Varan ve Arka. Bir penaltı yapmak istiyorum ya. Belki çıkarım. Sal, sal, sana bir kaleci ya. Kaleci de. Hadi. Hı. Ay yanlışlıkla yaptım. Alsana alsana. Bir dakika yarım koş. Koşsana. Alsana. Ben yapamadım şimdi. Şimdi yapacağım. Bir çabuk ya. Penaltı hocam ya, o kadar gol yedim. Adam hala yerde. Hadi gel. Gel. Gelsene. Gelmiyor ki bu da. Bu gelene kadar. Diğer maçım Le Leicester'le. Bakın ve adam oluştur. Hangi kanat? Efsanevi. Hangi kanat ki? Hiçbiri. Tamam, form tercih edilen ayak sol. Sol olsun ya. Görünüşü böyle. Sarı, sarı olsun. Sakalı hiçbir yerde. Soyadı Y Y S tamam.
İlk ben Mustafa'yı diye gidecek mi doksan dokuz nokta yedi R V ne R M Ben eski dört dört iki iki. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.